Evet, güzellikler maşallah. İki oda bir salon rahatlığı var. Geniş geniş yatmışlar. Bakayım. Aşkım. Şşt. Güzellik.
Keşke düz olsaydı.
Güzellik uykusuna mı yattınız? Anam aklım gitti ya. Ne oluyor sana be? Bir yüzümüzden, senin yüzünden uyuyamıyoruz ya. Senin yüzünden uyuyamıyorum ya. Bu nasıl bir şey? Aa, çok çirkinsin sen. Evet. Hani kardeşin? Hani Hasan Paşası? Bakalım. Oo. Beyefendi uyuyor musunuz? Şşt, şşt. Alo. Bakmıyorsun. Aşkım. Ne oldu? Niye arkadaşına haber veriyorsun? Yat bakayım. Tosuncuk yat. Maşallah. Aferin benim oğlusuma. Uyudun mu? Gel sen de gel. Sen de gel. Hadi gel. Oh. Hayırdır? Şşt, güzellik. Prenses. Bu çok hasta herhalde ya. Ay ben çok hastayım ya. Uf. Dışarı yağmur da yağıyor. Bırak uyuyacağım. Ya. Ne istiyorsun benden? Şşt. Aa. Kim o seni rahatsız etti? Aa, bu da kimmiş ya? Ne oldu? Nasıl da bakıyorsunuz bana? Yerim sizin gözlerinizi ya. Aşkım. Kim gelmiş? Gözlere bak, gözlere, gözlere. Anam. Van kedi misiniz sen? Uy.
Kocana şimdi.
Çok da güzelim ben ya. Bir maşallah dermişsiniz bana. Tekir. Prenses. Yok.
Hepsi prens onların.
Bu prenses olsun bu. Prens. Prenses. He, kim gelmiş? Anam. Bu çirkinliğe bir bakar mısın?
İçeri de git, içeride yatıyor.
Bir çirkinliğe bakar mısın sen? Aç gözünü. Aa, Şazer gibi gözünü kapatıyor bak bak bak.